Biraz önce sordunuz Ankara'da işte müzik.
Heh.
Aslında bana türküleri sevdiren tarzı değişik ama Ahmet Aslan'dır. Bir tane ondan okumak istiyorum.
Tabii buyur.
Şu kanlı zalımın ettiği işler yapacağız hocam. Şu kanlı zamanın ettiği işler, garip bülbül gibi zareler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar, dostun bir fiskesi yareler beni, beni, beni. Dost beni, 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 can beni, beni, beni. Dostun bir fiskesi yareler beni, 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 can beni, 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 yar beni, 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 dost. Dar günümde dost düşmanım bel oldu. On derdim var idi şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek olsa gerek uğralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, beni, beni. Gerek olsa gerek uğralar beni, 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 dost beni, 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 can beni, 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 beni.
Bir sultan alım cana vermez. Hak'tan hak olmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun bir fizik gelsin, yareler beni beni, dost beni beni beni, can beni beni beni. İlle dostun bir fizik gelsin, yareler beni beni, dost beni beni beni, can beni. Teşekkür ederim, sağ olun, var olun.
Ağzına sağlık.
Tarz değiştiriyoruz hocam. Yeni yeni ısınmaya başladım.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi kendimi şeyde hissettim.
Bu arada süpersiniz. Elinize kolunuza sağlık. Bir alkış da onları alabilirim şöyle koyun.
<laughs> Kendim.
Vallahi süpersiniz.